Walk down slow when the lights source. Tell my bitch I make a living on the race course.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emirhan. Bugün sizlerle Minecraft'ta nasıl mod yüklenir diye yapı göstereceğim. Şimdi ilk olarak ee, bir saniye, ee, tamam. Şimdi arkadaşlar ilk önce size aşağıda vereceğim linkten e, Forge indireceksiniz. Böyle, ilk önce böyle Forge yazacaksınız. Minetürk Forge veya linke tıklamadan. Sonra buradan istediğiniz Forge'yi sürümünü indireceksiniz. Mesela ben bir nokta yedi nokta on Forge kullanıyorum. Şimdi arkadaşlar ikinci vereceğim linkten istediğiniz modu indireceksiniz. Şimdi Skydaz, Minecraft Installers, Tools, Mods, Maps ve Textures. Bu arkadaşlar buradan her yerden yapabilirsiniz. Mesela bakın ha Harvest Craft, R F mi nedir o işte. Mesela arkadaşlar şu buradan modunu yazıyorsunuz. Ve hiç L R L art ne lan? L R. Ben böyle at, atacağım. Bir dakika. Movement yazayım. Çıkar. Movement. Arkadaşlar mesela siz e, bir dakika lan. O modun adı neydi ki? Hiç yazalım. Mesela arkadaşlar e, bu modu indirmek istiyorsunuz. Şimdi buna giriyorsunuz. Tamam mı? Tabii ben giremedim bir. Heh. Buradan en aşağıya iniyorsunuz. Tam bu yorumların üstünde Download here exe var. Buna basıyorsunuz. Bu size bir yere yönlendiriyor. Sonra burada Versus Movement Exe çıkıyor. Şimdi bunu bekliyoruz inmesi için. Steam'de kimler çıkmış bakalım. Tamam.
Arkadaşlar bu arada oyunlarımı göstereyim şurada. Beni ekleyebilirsiniz. Şimdi bunu açalım. Çalıştırın yine arkadaşlar. Ben de bu arada şunu kapatayım. Tamam. Tam ekrandayız. Şimdi burada ben yüklemişim normalde. Buradan install deyip geliyorsunuz arkadaşlar. O size hemen şurada şu mod yüklendi. O tamam deyip buradan kapatınca modlar yükleniyor. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve yardımcı olabilmişimdir. Bir dakika. <coughs> Hoşça kalın. Kendinize iyi bak.